Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Türk'ün yapmış olduğu, evet bir Türk'ün yapmış olduğu Kötü Anılar diye çevriliyor galiba. O modu oynayacağım. Tamamıyla galiba Türk modu. Öyle söyleniyor. Yapımcının kanal linkini aşağı koyacağım. İyi seyirler dilerim. Bakalım bizi neler karşılayacak başlangıcı. Yeniden doğuşa hoş geldin ATARAP. Seninle almamız gereken bir intikam var. Ananı sikeyim. Ah, kulaklığı çıkardım. Gene ne yaptık acaba? En son olanları hatırlıyorsun değil mi? Ne saçmalıyorum ben. Tabii ki hatırlıyorsun. Yoksa neden burada olasın ki? Bu Monika'nın ölümünden sonrası değil mi? Ne? Natsuki'yle yaşadıkları <laughs> değildir umarım. Şu andan itibaren korumamız gereken birileri ya da birisi var. Her şey senin elinde. Oyunu senin için tekrar yazılıyor. Oyun senin için tekrar yazılıyor demesi doğru olmaz mı? Hani bu oyunu U harfi biraz fazla olmuş her neyse. Ve bu dakikadan sonra yaşadıklarımız arasında ölüm artık sadece bir detay. Acıklı ama onlar zaten çoktan öldüler. Değil mi? Ama geçmişi hatırlayıp geleceğimize çizeceğimiz gün geldi. Şimdi yarım bıraktığımız işe dönme vakti. Son bir umut için tekrar oyuna dönme vakti. Aa, başım ağrıyor. Hem de çok fazla. Ağrı kesici alsam iyi olacak. İşte buradalar. Yutkunma. Bu. <laughs> Birazdan daha iyi olurum. Umarım. Sanırım okul ve ödevler artık fazla zorluyor. Harbi zorluyor. Keşke okul hiç olmasa ya da gitmek zorunda olmayacak durumda olsam. Neyse, çok geç olmadan yataktan çıkıp günlük rutinimi yapmam lazım. Yoksa Sayori gibi okula geç kalacağım. Kıyafetimi giydim ve her şey hazır. Sıra kahvaltıda. Sanırım kahvaltıda yumurta yiyeceğim. Keşke dolapta başka bir şey olsaydı. Tanrım, inanılmaz. Bu şey gerçekten çok iğrenç. Herhalde biraz daha yersem kusacağım sanırım. En iyisi geç olmadan okula gitmek. Yumurtadan iğrendi galiba, anlamadım. Kapıyı kilitleyip okula doğru yürüme vakti. Aman ne güzel. Sayori'nin evinin önüne geliyorum. Fakat ondan iz yok. Sanırım Sayori her zamanki gibi yine uyuyakaldı. Tanrım, bu kız bu kadar tembel olup nasıl hayatta kalıyor acaba? Bekle, bu cümleyi kurarken neden bu kadar garip hissettim? Aha, üzgünüm ya, yine geç kaldım. Neyse umarım ağrı. Neyse sanırım baş ağrısının garip bir etkisi. Siktir, ben niye bunu okuyamıyorum ya? Cidden artık dikkat etmen gerek Sayori. Okula sürekli geç kalırsak öğretmenin hiç hoşuna gitmeyecektir. Üzgünüm dedim ya. Peki peki, hadi geç olmadan gidelim. Bu arada konuştuğumuz şeyi yapacaksın değil mi? Umarım kulüplerden bahsetmedim. Ya bu oyunu en baştan oynatıyor bana.
Sayori, biz seninle çok şey konuştuk. Hangisini kastettiğini nereden bilebilirim? Hey, bu bir bahane değil. Ve seninle en son konuştuğumuz konuyu nasıl hatırlamıyorsun? Sanırım ondan bahsediyor. Tekrar hatırlatsan sorun olmaz değil mi? Çünkü başım inanılmaz ağrıyor. Ne? Ciddi bir şey yok değil mi? Ya beni siktir et, anlat ya. Kulüplermiş de uzatma. Hayır hayır, merak etmene gerek yok. Sanırım yeteri kadar uyumadım. Yardıma ihtiyacın olursa söylemeyi unutma. Biliyorsun, tek başına her şeyin üstesinden gelemezsin. Peki hemşire Sayori, şimdi bana neden bahsettiğini söyleyecek misin? Neyden? Aman. Bugün kulüplere bakacaktın ve söz verdin. Neden öyle bir şey yaptım ki? Sanırım Sayori'nin beni sıkıntıdan öldürdüğü zamanlardan birinden kurtulmak için öyle bir şey yaptım. Tüm mod yapımcıları hep Sayori'ye oynuyor. Kendime not, asla Sayori'ye söz verme. Unutma, söz sözdür. Tanrım, bu kadar tembel bir kız nasıl olur da benimle ilgili çoğu şeyi hatırlayabiliyor? Gerçekten inanılmaz bir hafızası var. Tamam tamam, bakacağım. Yay! Ama katılacağıma dair söz vermiyorum. ATARAP. Hadi ama bütün gün evde oturup duramazsın. Benim dışında kimseyle konuşmuyorsun bile. Yalan söyleme lan. Yuri ve ikizleriyle konuşuyor. <laughs> Sanırım bu konuda haklı. Çocukluk arkadaşım olmasa onunla da konuşmazdım zaten. Nasıl konuşmazsın? Tipe bakar mısın? Hey, bu doğru değil. Arkadaşlarım var benim de. Tamamen yalan söylüyorum şu an. Hem oyun oynamak ve anime izlemek varken arkadaşa niye ihtiyaç duyayım ki? 15 yaşındaki ATARAP amına koyayım al. 15 yaşındayken de ben böyleydim. Tamam, adlarını söyle o zaman. Yuri, Yuri'nin sağ, Yuri'nin sol memesi, Natsuki, Natsuki'nin bilmem ne kızı, Dildosu. <laughs> Yani adları sanırım bu sefer Sayori beni yakaladı. Hey, adlarını aklımda tutmak zorunda değilim, tamam mı? Biliyordum, yakaladım seni. Hehehe. Japon kızları ayrı bir salak lan. <laughs> Pekala pekala. Artık gidebilir miyiz lütfen? Harbi gidelim amına koyayım. Lafa tuttun. Hoca götümüzü sikecek. Nöbetçi öğretmen bir gelecek. Gel oğlum dön bakayım arkan. Oha lan, yeni mekan. Burada ne güreşilir. Burada uzun eşek oynanır. Sayori minder ol. İşte yine buradayız. Bu binayı görmek bile canımı sıkmaya yetiyor. Ne var lan, eşek kadar okul amına koyayım. Burada bir suç işle kaç, kimse seni bulamaz. İyi dersler. Okuldan sonra görüşürüz. Biz aynı sınıfta değil miyiz lan? Sen okuldan sonra kulüp toplantısına gitmeyecek misin? Doğru, tamamen unutmuşum. Sanırım Sayori bir şeyler planlıyor. Yoksa kulüp toplantısını unutmak ve Sayori asla gerçekleşmeyecek bir şey. Neyse. Sana iyi dersler. Tekrar konuşuruz yarın. Görüşürüz. Siktir git şerefsiz. Şanslıyım ki ilk dersim birinci katta. Nasıl lan? Sayori'nin ilk dersi <laughs> dördüncü katta. Neden üst katta için asansör yok acaba? İlk derste kim oraya kadar çıkmak ister ki? İşte başlıyoruz.
İlk ders matematik. Güne berbat başlamak için birebir. Gerçekten çok sıkıcı. İnsanlar buna nasıl dayanabiliyor? Üstelik bunu severek yapanlar bile var. Gerçekten inanılmaz. 10, 9, 8, 2, 1 ve ring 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 zil çaldı. Aa, bunu yapmaya bayılıyorum. Herkes yavaş yavaş çıkıyor. Acaba kulüplere mi baksam? Ama ne gerek var ki? Siktir et, zaten sadece anima kulübü ilgimi çeker sanırım. Fakat ter kokan sivilceli bir grup animeciyle bir grupta kalmak mı? Üzgünüm Sayori ama senin için bile yapmam bunu. Yalnız yaşamak daha iyi bir seçenek. 18 yaşına geldi mi yarrağı yiyecek. Hey! Bu kız beni salmayacak galiba. Aa! Sayori birisine böyle gizlice <laughs> yaklaşmamalısın. <laughs> Şey yapıyorum. Başka biri olsa Sayori'nin boynunu kırıyor değil mi? Böyle bir anda korkuyla. Flashback yaşıyor. Biliyorum ama burada öylece oturduğunu gördüm ve konuşmak istedim. Hem sen bir kulübe katılmadın mı hala? Sayori bak, gerçeği söylemek gerekirse sana güvenmiyorum. <laughs> Çünkü lanet olsun ki. Yani madem benim hiç arkadaşım yok, mantık olarak senin de hiç arkadaşın yok. Çünkü benim, şimdi benim demeyelim, hani ana karakterimiz bizim biraz geri zekalı. Senin bununla konuşmak için ayrı bir bahanen olması lazım. Ya hoşlanıyorsun ya da seni Natsuki gönderdi. Hala psikopat. İlgimi çeken bir kulüp yok. Hem neden gerekli ki? Ne alaka amına koyayım. Fight Club olacak amına koyayım. Götüm topuklarım götüme vura vura giderim. Bak heyecandan konuşamadım. Yalnız kalmaman için tabii ki de. Bu kız beni çok düşünüyor. Ben bununla evlenmem lazım. Çünkü bu gidişle yalnız öleceksin. ATARAP. Ben yalnız ölmem. Sınırsız oyun ve anime karşılığı kabul edilebilir bir teklif. Bu arada istersen benim kulübüme gelebilirsin. Biliyorsun ben başkan yardımcısıyım. Sanırım niye bu kadar ısrar ettiğini anladım. Edebiyat kulübü mü? Hayır, kalsın, gerek yok. Hey, o kadar önyargılı olma. Gerçekten güzel bir yer. Kızlar da var. Kabul. Üstelik kulüpte birisi senin için cupcake bile... Arkadaşlar hayırlı olsun. Morgdan yeni çıkmamıza rağmen <laughs> ya, başından beri planlamıştın yani. Vay şerefsiz. Yalnız o cupcake'lerde ilaç olması bayılmak istemiyorum. Sadece senin kulüplere katılmayacağını tahmin ettim. Geldim. Bir yere kadar gittim de. Bir de geçen hafta yeni bir üye getireceğime dair söz verdim. Hadi ama en azından denesen olmaz mı? Peki ama yapacak bir şeyim olmadı ve senin yüzüstü bırakmamak için geliyorum ve cupcake'ler için. Teşekkürler. Hadi gidelim o zaman. Sayori ile beraber koridora çıkıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Orijinal oyundan daha çok sarıyor lan bu. Ben bunu daha çok sevdim. Bunu yaptığıma inanamıyorum. Kendimi tamamen tuzağın içine attım. <laughs> Hem de bunu göz göre göre yaptım. Allah belamı versin. Karakterin konuşmaları orijinal Doki Doki ile aynı.
Kulübe hoş geldin yeni Hey, bana öyle seslenme. Hey millet, yeni pardon misafirimiz geldi. Kulübümüze hoş gel. Monika mı? Monika başından beri Edebiyat Kulübü'nde miydi? Sayori bundan hiç bahsetmemişti. ATARAP, seni burada görmek ne güzel. Beni neyden tanıdın? Kaslarımdan mı orospu çocuğu? Sanırım o da beni tekrar gördüğüne şaşırdı. Şaşırmadı lan, şu an üzüldü. Selam Monika, seni de görmek güzel. Ben acaba hiç ikili diyalogda böyle bir cümle kurdum mu lan? Seni de görmek güzel. Lan ne yapıyorsun lan? Amına koyayım. Kız olsa erkek olsa yine tokadı çakıyordum. Siz tanışıyordunuz değil mi? Evet, kendisi benim farklı bir şey yani yakın arkadaşım olur. Evet, ATARAP ile aynı sınıftaydık da Sayori elini çek. Yengenin memesini elliyor. Ama bu bir yıl önceydi tabii. Monika'nın beni hatırlamasına şaşırdım diyebilirim. Okulun en popüler kızıydı. Ben de karı olsam, ben de böyle poz versem ben de en popüler kız olurdum. Zeki, çalışkan, atletik, popüler. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu şey değil mi hani zeki, çevik ve ahlaklı, hani Atatürk'ün sporcular için dediği şey gibi. Bence oraya gönderme yaptı. Yani Atatürk de şey diyor ya, zeki, çevik ve ahlaklısını severim sporcunun. Zeki, çevik ve ahlaklı. Aynen. Ona benzettim biraz. Yani benim için ulaşılmaz denebilir. Bu mu ulaşılmaz lan? Ver 5 dakikada tavlayayım ben bu karıyı. Çünkü bense benim işte. Hey Natsuki, ATARAP ile tanışın. Sayori, <laughs> ananı sikeyim geldi gene bu. Gene bir erkek mi getirdin kulübe? <laughs> Orospu çocuğu, geçen bölüm öyle demiyordun. Merak etme, ATARAP gerçekten iyi birisidir. İyiyim iyi, ben bundan uzak da bu el ele tutuşuyor lan bunlar. Sanırım ismi Natsuki olan kız pek de arkadaş canlısı değil. Bir dakika. Bu kulübün 4 üyesi var ve 3 tanesi kız mı? Sayori başta bunu söylemeliydi. Neyse, kulübe hoş geldin ama gözüm üstünde, sakın yanlış bir şey yaptığını görmeyeyim. Benim de sesim, <laughs> benim de gözüm üzerinde. Peki, Natsuki'yi aldırma. Onun her zamanki hali. Merhaba, kulübümüze hoş geldin. Bu kadar utanmana gerek yok Yuri. Mor saçlı olan kız tam cümlesi bitirmeden Natsuki lafını bölüyor. Sanırım adı Yuri olan kız diğerlerine göre biraz daha utangaç. Ve bu kulüp tamamen kızlarla dolu. Ve cennete düşmüştüm. Ne yapacaktın cennetteki hurileri? Dünyada zaten onlar vardı. Allah'ım affet. İnanılmaz. Ah, üzgünüm, ben sadece... Benim adım Yuri. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben olmadım. Ben de tanıştığıma memnun oldum Yuri. Bu arada rahat oturabilirsin, sorun yok. İyi o zaman daşşaklı. <laughs> Her neyse geç ya. Teşekkürler. Çok kibarsın.
Yüzümün hafiften kızardığını hissediyorum. Umarım fark edilmiyordur. Peki o zaman yeni üyemiz de geldiğine göre artık başlayabiliriz. Ne yapacağız? Kitap okuyup şiir mi yazacağız? Ne kadar aptal bir soru. Edebiyat kulübünde başka ne yapabiliriz ki? Aslında bakarsan şu an sadece kitap okuyup birkaç küçük etkinlik yapıyoruz. Eskiden bir edebiyat kulübündeydim ve onlar her gün şiir yazıyorlardı ve böyle kız tavlıyordu. En son hep söylüyordu ama bence biz de yapabiliriz. Ama şiir konusunda sanırım Natsuki'nin yardımı olabilir. Birkaç tane şiir yazdığını görmüştüm. Ne dersin Natsuki şiirlerini paylaşmak ister misin? Siktir oğlum yapma, Natsuki'yi görmek istemiyorum. Şaka mı yapıyorsun Monika? Şiirlerimi yeni gelen ve erkek birisiyle mi paylaşacağım yani? İyi lan, bu feminist galiba. Büyük ihtimalle lezbiyen yani, bize bakmayacak, tamam. Beyler korkmaya gerek yok. Üzgünüm ama ben senin kadar hevesli değilim. Natsuki gerçekten çok katı bir kız. Hani elimin tersiyle kodum mu? Sarı saçlarını beyaza çevir. Sarı diyorum. Pembe saçlarını siyah. Neyse. Umarım sürekli böyle değildir. Hey, şiirlerin nasıl olduğunu bilmiyorum. Ama fazla tepki vermiyor musun? Sence de Siri açılma. Siri açıldı az önce telefonda. Hayır. Evet, gerçekten katı. Sadece beğenmezsin. O kadar önyargılı olmamalısın. Gayet güzel işler çıkardığına eminim. Konuşamıyorum, boğazım ağrıyor çünkü. Sadece kaba, kaba davranmamak için bunları söylüyorsun değil mi? Benim üniversite sınavım vardı lan galiba. YKS mi? PTT mi? SSCB mi? Ne sınavına giriyordum lan ben? Her neyse birkaç gün sonra ona gireceğim. Hayır, gerçekten çok ciddiyim. Bir gün şiirlerini görmek isterim. Her neyse. Belki bir gün. Ama söz falan vermiyorum. Beni boşuna heveslen... Boşuna... Sen ne zaman istersen. Bu kadar çabuk kabul edeceğini düşünmemiştim. Teknik olarak kabul etmedi ama bu da bir şeydir. Çok tatlı yüzü bu arada. İstersen Yuri ile de konuşabilirsin kitap konusunu. Monika kulağıma doğru yaklaşıyor. Ama seni uyarmalıyım. Yuri'nin tarzı biraz şeydir. Biraz ne? Karanlık. Tipini sikeyim. Neyse, cupcake'lere geçelim şimdi. Karanlık derken ne demek istedi bu acaba? Karanlık, bak size şöyle anlatayım. Hani Doki Doki sevenler bilir. Yuri depresif birisi. Hayır aslında. Oradaki karanlık depresifliği bahsetmiyor. Yuri'nin amcığı siyah olduğu için, hani Zonguldak kömür madeni gibi olduğu için karanlık şeyleri seviyor yani. Farkındaysa zaten her kadın kendi... Neyse. <laughs> Sanırım zaman gösterecek. Yay, o zaman Natsuki ile birlikte cupcake'leri getirelim. Cupcake'lerin adını duyması Sayori'yi heyecanlandırmayı yetiyor da artıyor bile. Bu hep aç amına koyayım. Dünyada bitmeyecek tek şey Sayori'nin acıkması sanırım. Eski günlerde gibi hala yemeği çok seviyor. Bazı şeylerin değişmemesi güzel. Kız da fit bu arada, zayıf yani.
Hey, ben tek başıma getirebilirim. Biliyorum ama yardım etmeyi çok istiyorum. Yalan söyle, yardım etmeyecek. 2-3 tanesini araklayacak. Ben de getirebilir miyim? Lütfen. Pekala ama sadece getirene kadar yeme. Yaşasın, hadi gidelim o zaman. Bak, kız da anladı. İsterseniz ben de çay yapabilirim. Olur. Gerçekten sakinleştirici ve rahatlatıcı bir etkisi oluyor konuşma ve kitap okuma sırasında. Kesinlikle Yuri. Senin çayların daima ortama pozitif bir enerji yayıyor. Aa, teşekkürler. Yuri sınıfta hızlıca ayrılıyor ve Natsuki ile Sayori de dolapta cupcake'leri almaya gidiyor. Sadece Monika ve ben kaldık sanırım. Monika? Yeşil yeşil gözlerin yere değiyor dizlerin. Uğra bir gün evime, yarrak görsün gözlerin. Monika ile baş başa kaldığımı düşünmek bile beni geriyor. Ben Doki Doki'nin good ending'ini de oynamıştım değil mi? Hani iyi sonunu. Her neyse. Hey ATARAP, umarım seni evinde gibi hissettirebiliriz. Ne de olsa burası bir kulüp olmasının dışında insanların kendini rahat hissetmesini sağlayan bir yer yapmak başkan olarak benim görevim. Kendimi evimde gibi mi hissetmek? Kendimi evimde gibi mi hissedeceğim? Monika gel lan ayaklarımı yıka. Tamam, ben evde böyle değilim. Gerçekten iyi iş çıkarmışsın gibi görünüyor Monika. Sen ve Sayori'nin burası için çok çalıştığınıza eminim. Çalıştığın... Sen... Bu ne ya? Çok yazım hatası var kardeş. Ama sorun değil. Güzel yapmışsın. Teşekkürler ATARAP. Gerçekten. İkimiz de sıkı çalışıyoruz. Siki diye okuyacaktım. Sayori normalde pek ciddi değildir. Ama kulüp söz konusu olunca gerçekten inanılmaz bir efor sarf ettiği bir gerçek. Hem seni de o buraya get... Monika sözünü bitirmeden Sayori müthiş bir enerjiyle cupcake'leri getiriyor. Kekler hazır. Yeşil mavi gözleriniz. Monika bana bakıp kibarca gülüyor. <laughs> Galiba bu gülme bu arada. Öyle mi lan? Yine kırmızılaşmaya başladım sanırım. Kızların gülmesiyle... Neyse ben neden bu kadar kadın düşmanı gibi konuşurum ya? Hani böyle kadınlardan utanmayın, kadına şey yapmayın hani. Hey, onları ben yaptım. Yani bunu benim söylemem gerekirdi. Evet, senin söylemen gerekirdi. Saçı çok güzel lan. Abi bak şu tarz saç yapan kızlar çok tatlı oluyor. Şöyle bu takıyorlar şöyle küçük bir tane. Bunu bok gibi. Bunu amına koyayım. Bu ne ya? Bu da güzel. He he, üzgünüm, sadece çok güzel gözüküyorlar ve kendime hakim olamadım. Has çıktı lan az önce yanlışlıkla galiba 5-10 dakika öncesi. Her neyse. İfşa yaptı da galiba 5-10 dakika öncesinden bir ifşa mı oldu galiba videoda? Fark gerçekten iyi iş çıkarmışsın Natsuki. Tabii ki de. Ben bir ustayım ne de olsa. Herkes keklerini yemeye çalıp başlıyor. Natsuki, kekler inanılmaz. Sayori ağız dolu konuşurken pek kek püsküren bir ejderha gibi oluyor. Hala eski Sayori. Bu arada size yalan söyledim. Eğer 5-10 dakika öncesini aldıysanız bir ifşam yoktu. Öylesine diyesim geldi. Ben de bilmiyorum neden dedim diye.
Üzgünüm, kendime hakim olamadım. Ama gerçekten bu kekler çok güzel. Kekler ufak bir ısırık alıyorum. Tanrım, Sayori haklıymış. Bu kekler gerçekten çok güzel. Harika iş çıkarmışsın Natsuki. Teşekkürler. Tabii ki, tabii ki öyle yaptım. Natsuki gayet tatminkar gözüküyor sanırım. Kekleri herkese beğenmesi hoşuna gitti. Kusura bakmayın. Umarım geç kalmamışımdır. Sorun yok Yuri. Biz de yeni kekleri yemeye başlamıştık. Güzel bir kekin yanında güzel bir çay gibisi yok. Yuri hafifçe çaylarınız oluyor falan filan. Bir şey fark ettim. Normalde Doki Doki modlarında ve Doki Doki'nin kendisinde her karakter konusunda bir adım öne çıkıyordu. Bak bu karakterler oynamıyor. Olabilir, bana ne yani. Adam modu yapmış. Eleştirmen değilim ben. <laughs> Vallahi gerçekten de çok sevdim bu arada. Bugün bize hangi çayından yaptın Yuri? O lok gerçekten çok güzel ve rahatlatıcı bir etkisi var. Umarım siz de beğenirsiniz. Adam bu oyunu oynamış bu arada. Bu modu yapan kişi Doki Doki'yi bitirmiş sanırsam. Çünkü bak Oolong çayını söylüyor. Yuri ile birlikte herkes afiyetle önündekileriyle ilgileniyor. Oolong çayıydı değil mi lan? Yuri'nin önceki oyunu ben mi karıştırıyorum acaba? Ne oldu? Herkes çayını ve keklerini bittikten sonra Monika bir yerden bir şeyler demeye hazırlanıyor falan filan. Evet millet. Bugün gerçekten çok güzeldi. Kekler ve çaylar inanılmaz olmuştu. Yuri'nin yüzünde utangaç bir ifade ve Natsuki'nin kendini beğenmiş surat ifadesi kolayca anlaşılıyor. Az önce ATARAP ile konuşurken aklıma bir şey geldi de. Yarın bir şiir yazıp getirmeye ne derseniz hem herkes iyi iyi kaynaşmış olur. Harika. Herkesin şiirini okumak için sabırsızlanıyorum. Monika'ya katılıyorum. Şiirler kendi özelliği aman okuyamayacağım bunu ya. Ayrıca edebiyata olan tutkumuz boş yapma be. Siktir git. Merak etme öyle senin böyle konuşurken görmek güzel. Sanırım Monika yürüyor farkında değil. Kesinlikle haklısın. Ve verdiğin destek için de teşekkürler. Ederim. Sen ne düşünüyorsun Natsuki? Benim için sorun yok. <laughs> Yarın hazır olurum. Ya bari isyan etseydi ya. Ben onu bekledim ama ya. Ben isyan edecekti. Hayır ben bir erkeğe şiirimi vermem falan diyecekti. Feministlik yapacaktı. Of ya. Pekala millet. O zaman bugünkü toplantımız sona ermiş. Hey aslında bir sorun var. Heh, nedir? Resmi olarak kulübe alınmadım. Aslında kulübe katılmadığımı söyleyecektim ama bu kadar tatlı <laughs> kızlarla dolu bir kulübe katılmamak salaklık olur sanırım. Hangisi? Oha lan çok masum bakıyor. Ah evet tamamen unutmuşum pardon. Ha, pekala o zaman ATARAP resmi olarak Edebiyat Kulübü'ne hoş geldin. Şimdi çok geç olmadan gitsek iyi olur. Yoksa öğretmenler bu kadar uzun kalmamızı hoş karşılamayacaktır. Evet ATARAP, beraber eve yürümek ister misin? Tabii ki Sayori. Hadi gidelim. Sayori hiç bu kadar neşeli görmemiştim. Kulübe katılmamı bu kadar istediğini bilmiyordum. Yol boyunca hiç susmadan kulüp ve yaptıkları şeylerden bahsetti. Gerçekten bu kulüp Sayori için çok önemli gözüküyor. Monika'nın neden onu yardımcı başkan yaptığını anlıyorum şu an. Bu Sayori aslında şeyi fark ettim ya. Sayori benim kadın versiyonum. Ve Natsuki yine delirmeye başladı. Natsuki gerçekten kolay sinirleniyor değil mi?
Aga yapma ya. Keşke Sayori'nin bütün konuşmalarını gösterseydi. Kesinlikle öyle. Orospu Sayori. Sayori'nin kapının önüne geldik sonunda. Yarın görüşürüz. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Dur lan, ben bu modun şeyini de unuttum ya. Ben şimdi başıma neler gelecek onu da hiç bilmiyorum. Tam giderken sonra arkadan bana seslendiğini duyuyorum. ATARAP. Ha efendim Sayori. Yarın için şiir yazmayı unutma. Merak etme, unutmam. Sonunda eve gelebildim. Ne gündü ama. Mide gurultusu. Sanırım midem de benimle aynı fikirde. Mutfağa gitsem iyi olacak. Ne yesem ne yesem. Akşam yemeği hazırlamak için çok yorgunum. İşte. Noodle tabii ki de. Birkaç dakikaya hazır olur. Bu ne lan, reklam gibi olmuş. <laughs> Çok iyi ama ya. Böyle şey noodle reklamı yapıyor. Noodle 5 dakikaya hazır. Ding. Artık yiyebilirim. Gerçekten hayat kurtarıcı. <laughs> Kurtarıcısı Yüce Noodle. Abi çok iyi ya. Çok sevdim ben bunu. 5-10 dakika içinde yemeği bitiriyorum. Şiir yazıp yatmam gerek. Artık odama çıksam iyi olacak. Şiiri ben yazacağım değil mi? Şimdi çok kötü olmuştur ama artık yatma vakti. Ama ben yazsaydım, ben yazsaydım ya. Kimsin? Neredeyim ben? Abi. Abi yapma. Hey ATARAP, beni dinlemen lazım. Ben senin benliğinim ve şu anda rüyadasın ama diyeceklerim çok önemli. Benliğim benimle mi konuşuyor yani? <laughs> Bu nasıl olabiliyor? Niçin benimle konuşuyorsun ve neden korkunç bir şey olacakmış gibi söylüyorsun? Boncuk, sessiz ol. Bak dinle. Bunları açıklayarak zaman kaybedemeyiz. O yüzden kes sesini ve beni dinle. Niye beni? Senin benliğini sikerim ha. Amına kodumu çocuğu. Evet. Ne? Evet ve evet diyeceklerimi yapmazsan çok iyi şeyler olmayacak. Benim rüyamda ben böyle bir şey görsem siklemem amına koyayım. Peki peki dinliyorum. Bugün sabah olan baş ağrısının sebebi yorgunluk veya başka bir şey değildi. Sana bir şeyleri hatırlatmaya çalıştım fakat bundan hiçbir kaynak olmadığı için vazgeçtim. Ve bu senin canını çok fazla yakacaktı. Ama bu acıya daha fazla, daha dayanamayacağını bildiğim için vazgeçtim. Çünkü berbat bir bedenim var. Ben kaslı dur bu geçmişte şey oyunda kataraktan bahsediyor. Neyse, önemli olan konuya gelelim. Bugün yaptığın şeyler, konuştuğun kızlar vesaire. Bunlar ilk görüşün değil ve gelecekte yaşanacaklar hoş de... Ne demek ilk değil? Kes sesini. <laughs> Ya bağırma lan bana. Orospu çocuğu. Bak şu an anlattıklarımı bir süre sonra anlayacaksın. Ama izin ver de bitireyim, tamam mı? Pardon, devam et. Bu konuştuklarımızın çoğunu hatırlamayacaksın zaten. Fakat önemli bir konu var. Yuri ile zaman geçir ve bir şey olursa Yuri'nin peşinden git. Ne olursa olsun peşinden git. Neden Yuri? Bir şey mi ola... Senin anan lanet olası çalarsa senden nefret ediyorum. Çok garip bir rüyaydı. Benliğim bana bir gün sadece ne olursa olsun Yuri'nin peşinden git dediğini hatırlıyorum. Ne anlama geliyor acaba? Sanırım zaman gösterecek. Dur lan, ben ne dediklerini unuttum lan. Biraz daha bunu düşünürsem okula geç kalacağım. Hızlı olacağım. Okuyamadım ya. Banyo, diş, okul, okul kıyafeti tamamdır. Hepsi bitti. Sadece kahvaltı kaldı. Bugün kahvaltı hazırlamaya vaktim yok. Bir kase gevrek yemekten başka çarem kalmadı.
Daha da geç olmadan gitmem gerek. Acaba Sayori'yi benim eve mi alsam lan? Ya bana yemek hazırlar, beni kaldırır. Çalar saat gibi kız. İlginç. Tam çıkarken Sayori beni kapının önünde karşılar. Bak bak. Bak kim geç kalıyormuş okula. Hey, ben ilk defa geç kalıyorum. Sen bütün hafta <laughs> yani bu tartışmada galip çıkamazsın. Kötüsün. Her zaman öyle değil miyim? Dalga geçtiğimi biliyorsun. Şiir yazdın mı? Evet yazdım. Şu an gerçekten gitmemiz lazım. Yoksa yine geç kalacağız. Tamam tamam gidelim. Ben olsam Japonların okulunda giderdim. Nihal Atsız'ın şiirlerini yazardım. <laughs> Çünkü tek bildiğim şiir o. Bir de Neyzen Tevfik. İki tane şair biliyorum ben. Şiirci ne ya? Şair. İşte ikimiz de nefes nefes okula gidiyoruz falan. Ha ha ha. Lütfen bir daha koşmayalım. Kesinlikle bir daha koşmayalım. Hadi içeri girelim. Kızın ciğerlerini patlattık lan. Kulüpte görüşürüz. Görüşürüz. Siktir git orospu çocuğu. Sıradan bir okul günü fakat bir sorun var. Ne olursa olsun Yuri'nin peşinden git. Bunu düşünmeden edemiyorum. Yuri'ye ne olabilir ki? Aklıma bir şey gelmiyor sanırım. Bunu kulüpte öğreneceğim. Derste uyu. Ring ring. Sonunda kulübe gitme vakti. Beni neler beklediği konusunda gerçekten çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor. Allah'ım Yuri. <laughs> Allah belamı versin benim ya. İşte başlıyoruz. Kibarca kapıyı... Bu niye bu kadar büyük yazıyor lan? Hoş geldin ATARAP. Kaçıp gitmediğini görmek güzel. Ha ha, merak etme. Kaçıp gitmeyi düşünmedim bile. Güzel. İyi misin? Evet. Neden? Yüzün biraz solgun gözüküyordu. Evet. Bugün geç kalktım ve biraz fazla efor sarf ettim. Sanırım onun etkisi. Pekala ama kendini kötü hissedersen söylemen yeterli. Biz senin için buradayız. İlginç, Monika başka bir şey söyleyecekken birden lafı değiştirdi. Anladım ben şimdi bak. Bu geçmişte ne oluyordu? Natsuki'li olan değil. Gerçek Doki Doki'de bu amına kodumun kızı diğer üç kızı gebertiyor. Sikip atıyor, sonra bize yürüyor. Bence burada da bizi yürümeye devam edecek ama biz yürüye yürüyerek bu orospu çocuğunu tık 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 yat aşağı yalat aşağı diye vereceğiz. Teşekkürler Monika. Hoş geldin ATARAP. Tekrardan merhaba ATARAP. Tekrar gelme, iyi kekleri yedikten sonra gelmeseydin seni buna pişman ederdim. Sen bana birini hatırlatıyorsun ama neyse. Size de merhaba. Ve merak etme Natsuki. Senin gazabına maruz kalmak istemem. Şu fark ettim lan. Bu Sümeyye'ye benziyor. Bu da benziyor. Hepsi benziyor. Aa, bu videoyu zaten izlemeyecek. Yatsın aşağı. Sanırım verdiğim cevap Natsuki'nin egosunu tatmin etmeye yetti. Hey ATARAP. Yuri senin için bir hediye aldı. Bakmak ister misin? Aa, Sayori. Sanırım Sayori Yuri'yi nasıl bir duruma soktuğunun farkında değil. Üzgünüm Yuri. Sadece benim birisine hediye aldığını öğrenince kendime hakim olamadım.
Benim için gerçekten bir hediye mi aldın? O kadar önemli bir şey değil. Ben sadece şey ya, Sayori yavaş uzaklaşıyor ve sanırım her şey bana kaldı. Yuri'nin içinde bulunduğu durumdan pek memnun olmadığı belli sanırım. Onu biraz rahatlatmam gerek. Böyle sarılacaksın. Boyuna sarılamıyorum. Beline sarılacağım çünkü kızın boyu uzun. Hey Yuri, sorun yok. Hediyenin ne olduğu önemli değil. Ama çok düşüncelisin. Buna emin ol. Yani rahat olabilirsin. Aldığın her neyse bundan mutlu olacağıma emin olabilirsin. Gerçekten mi? Tabii ki de. Şimdi göstermek ister misin? Ha evet sanırım. Allah'ım ne olur dildo çıkarmasın. Lütfen dildo çıkarmasın. Yuri çantasının yanına gidip bir kitap getiriyor. Bilmem ne Markov. Evet, en sevdiğim romanlardan birisidir. Senin de hoşuna gideceğini düşündüm. Yani sınıfa ayak uydurman için. Üzgünüm çok düşüncesiz davrandıysam. Yani sana kitap okumuyor demek istemedim kesinlikle. Attım romanı değil mi bir köşeye? Yuri gerçekten çok düşünceli bir davranış ve kesinlikle haklısın. Ve evet, çok haklısın. Çünkü bu bölüm burada biter. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız bir şey yapmanıza gerek yok. Çünkü ikinci bölümü de yükleyeceğim. Çok merak ettim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.